Herkese selam arkadaşlar. Ali ile beraber P U B G oynuyoruz. Ve uçakla doğduğumuz yere gidiyoruz P U B G'de.
Yani ölseniz bile umurumda değil.
Çünkü ölemeyiz.
Kitlik basarız en fazla.
Harbiden.
Adam da buradan bizi vurursa şu dağdan.
Yuh derim.
Yani.
Yuh derim.
Bu sekiz yüz metreyi geçiyor. Dünya rekoru.
Bizim gideceğimiz yere de bin, iki bin benzini bitti.
Ne oldu? Şaka.
Şaka maka gidiyoruz lan.
Hayır, benzini bitmemiş. Araç bir an kendi kendine yere attı bizi.
Aa! Niye yaptı oğlum bu? Üf, ya yüzerek mi gideceğiz şimdi ya? Yapacak bir şey yok değil mi? Ali sen neredesin?
Buradayım.
Ali dur beni bekle. Yüzerek mi gideceğiz?
Nereye?
Oraya.
Yok, yoldan araç bulacağız. Evet arkadaşlar, üç saat sonra kayadayız.
<laughs> Arkadaşlar yapamadık.
Göktürk üç dakika on beş saniye kaldı.
Yapamayız.
Yaparız.
Tamam. Gidelim Ali ya.
Araç bulacağız. Ben hızlıca sudan geçebildiğim hızla full hızla gideceğim.
Sonra varacağız. Geleceğiz.
Hmm, bana.
Video çekiyorum ya. Küfür yasak. Evet arkadaşlar gidiyoruz. Umarım yetişeceğiz. Buraya iki dakika.
Ölürseniz umurumda değil. Seçen rütbesiz oynuyoruz ya.
Aynen. Rütbeli oynayacağız ama daha sonradan.
Rütbeli oynamayız. Aa, tekne.
Vallahi tekne. Oha lan Ali ile aynı anda yüzüyoruz.
Vi vi vili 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 vili.
Hareketlerimiz de aynı anda. Willy Willy Willy. <laughs> Gidiyoruz. Ali denizin altından gidiyor. Deniz altımız artık bu bizim. Hadi bakalım.
Yani
<laughs> Arkadaşlar şöyle.
Geldik. Oha, bir de savaş teknesi lan bu.
Yok bu zevşek teknesi.
Arkadaşlar bu ara ilk defa görüyorum.
Ya Göktürk.
Ne?
Niye öyle indin?
Tamam hadi ya. Wheelie wheelie. <laughs> Arabanın içinde de wheelie wheelie yapıyor. Hoppa. Puf.
Bir dakikada yetişebilir miyiz?
Yetişiriz.
iki bin kilometre yetişemeyiz belki.
Yetişiriz. En azından rütbesiz oynuyoruz ve yetişiriz bence.
elli saniye yetişemeyiz Göktürk.
Umarım yetişiriz ama ya. Ya bak yetişiriz derken umarım yani.
Şu uçak uçak bizi atmasaydı şu an.
Oradaydık. Neredeyse oradaydık.
otuz saniyede hızlıca, ne beş saniyede hızlıca lootlanacağız. Uçağa bağlanacağız.
Gideceğiz.
Uçak seyri bulursa ya of çok işimiz var.
En azından
A- ada gözüküyor değil mi?
evet adaya gözüktü. Belki geleceğiz lan. Bayağı uzakta bak şey. Alan.
Olmayacak.
Kendimize güvenirsek yaparız.
yedi.
En azından canımız full. Zor ölürüz.
Aha.
Az can götürüyor oğlum.
Teknenin
Benzini bitti.
tekne bana dalga geçiyor. Hiçbir şey yok mu sende? Yakıt yeterli yok.
Hayır. Hadi ya.
Var ya. Of of. Niye biz yakıt almadık?
Ben alacaktım ya.
Kafama tüküreyim ya.
Ben alacaktım.
Şimdi olan bizi çiğ çiğ yemezse ben de bir şey bilmiyorum. Yemin ederim.
Düşünsene oyun alanına gidiyormuşuz.
Ya. Bir de gidiyormuş bizi o uçan şeyden veriyorlarsa cidden biz, ben son gidebildiği hızla giderim.
Aslında biraz uzak.
Alana girmeye çalışırım. Bir de alan. Biz bir de bin yedi yüz. Yok yok.
<laughs>
Alan geldi gelecek. Biz de gide, gitti gideceğiz. Biz buradan geri nasıl çıkacağız?
Nasıl lan? Tekne de kaldı orada.
Teknecik. Senin yapacak. Keşke full olsaydı ya.
Ney?
Benzini.
Fulldü zaten.
Full değildi.
Evet arkadaşlar. Oyun bizi G G yaptı. <laughs> Yapamadık.
Belki suyun altından vurmaz lan.
Of, bu sefer de böbreklerimiz doluyor. Böbreklerimiz doluyor. Böbreklerimiz doluyor. O yetişemedi. Enayi.
Ne?
Enayi, enayi yetişemedi. Yetişemedi dedik.
Yetişemedi. Bana yetişti ama. Sen kendini kurtarmayı dene, ben öleceğim. Hadi biraz daha hızlı gitse. Tamam sen kıyıya gidiyorsun ya. Ben gidemiyorum.
Şaka.
Şaka değil, gerçek. Oynadan beni öldürecek.
Bekledim. Bekleyebildiğim kadar bekledim.
Dibimizde.
Ölseniz bir şey olmaz, ölseniz bir şey olmaz.
Dibimizde lan. Tamam ya.
Allah'ım öldürme, Allah'ım öldürme. İki dakika dayanabilir miyiz?
Allah ekber, Allah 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 Allah.
İki dakika dayanabilirsek çok güzel. Gök Türkçe yemeye başladı.
Tamam ya, canımız full, az gidiyor canımız. Oğlum senin nasıl gitmiyor lan canın?
Gidiyor.
Senin zor gidiyor. Bence yetişebiliriz.
Şu an sıfır nokta beş vuruyor. beş beş vurursa biz ölürüz. Ama ilkinde vurmaz.
Vurmuyor bu.
bin üç yüz kilometre kaldı.
Araba var ya. Burada araba vursak şimdi oradaydık.
O Pika şurada olsaydı çıkardık. Değil mi? Pika ile burada çıkabiliyoruz değil mi?
Pikayla mı?
He, Pika var ya düz duvara çıkıyor.
Pika ne? Ha aynen. Buradan çıkarız biz. Pika olsa.
Arkadaşlar harbi düz duvara çıkıyor.
Harbiden ya.
Arkada e oyuncu mu geliyor? Ne oluyor? Sizi kurtaracağım diye. Sonra araç şey tekne gemi şey gemi şey araca dönüşüyor. Uçan araca dönüşüyor. Hızlıca gidiyor alana ortasını koyuyor.
Ney?
Bizi A V M, A M R dört tane silah koyma yeri koyuyor.
Ney?
Ya işte e oyuncu. Rastgele bir oyuncu.
Oğlum neye oyuncu bizi nasıl kurtarsın?
İşte çok saçma olurdu <laughs> değil mi?
Harbiden. Böyle gelse bize düz duvarı tırmanan pika falan, falan verse, uçak falan verse ne güzel olur.
Ölüyorsun sen.
Yok lan ne?
Sen şimdi de yerde öleceksin. Yani suda da öleceksin. Şeyde öleceksin.
Yok oğlum, benim canım daha var. Suyun altından aslında hiç gitmeyecektik.
Ne yapalım? Uçarak mı gidelim? Hadi şöyle.
Hayır, altından gitmesek başarabilirdik. Çünkü altından gidince canımız da gidiyor. Ali nereye gidiyor?
Ha.
Durdu mu lan?
Durmadı ama ne buldum ben?
Ne?
Ev buldum, üstüne araç buldum.
Uhu.
Araç hızlı gitmese bile evden can çıkacak.
Yetiştirir. Yetiştirir.
Göktürk bin hızlıca. Şu eve doğru basalım.
Tamam ya, yetiştik. Daha arabasıyla gidiyoruz. Zaten duracak Ali. Ne yapıyorsun sen? Ali delirdin mi?
Ne?
Ali tamam. Ne yapıyorsun bu ara sen? Ali.
Şu an silah aldım boş boşuna.
Ali ben silah almayacağım.
Kitmik.
Ya. Uf. Yes yes yes.
Sargı kiti buldun mu?
Benim canım neredeyse full. Ali.
Ben öleceğim.
Hayır. Ali çabuk bir tane eve gir. Gerekli olan her şeyi al.
Aa öleceğim. Çok az kaldı canım.
Ali gerekli olan her şeyi al.
Ya gerekli olan ne? Kit lazım bana.
Ben kitle zor dayandım oğlum.
Şu yakıt benzinini alayım da.
Bende yakıt var.
Tamam ben aldım aldım.
Ali tamam. Dur.
Ya kit bulamadın mı sen ne arabana? Öleceğim.
Ben vallahi arıyorum. Ali. Arabayla gitseydik şimdi oradaydık.
Aa sargı bezi. Sen araya koy. Ben hızlıca şunları.
Ali tamam, sen sargı beziyle yaşarsın biraz.
Çok az vuruyor. Çok sert vurdum ben, sargı bezi bir işe yaramıyor.
Ali ben de sargı bezi buldum. Ali kit buldum.
Gel.
Ali ben öleceğim.
Sen kullan o zaman.
Ama sana daha gerekli.
Bir şey olmaz, ben bunlarla yaşarım.
Ben de yaşayacağım.
Bitti.
İstersen kitnik senin olsun.
Gerek yok.
Hayatta kalmayı deniyoruz dostlar. Oğlum adamlar gitmiş var ya.
O araç hızlı gitmeyecek. Biz buradaki Pika'yla gitmemiz gerek.
Pika mı? Pika var mı?
Pika burada.
Pika derken araba mı?
Ya yarım saattir ben ne dedim?
Şey değil mi? Sağlık çantası.
Ya Pika Pika.
Pika ne demekti?
Ya araç araç.
Araba mı? Tamam. Ali.
Git. Sende var mıydı?
Üç seviye yelek. Ali kitmik buldum ben. Sana gerekiyorsa vereyim.
Lazım da. Sende para var mı?
Kitmik vereceğim. Var.
Parayla git sargı şeyi al.
Nereden?
Dükkandan kit al. Orada kit yok mu? Göktürk sen neredesin?
Kit mi? Ali sen şu eve gel.
Öleceğim.
Şu eve gel. Sen neredesin?
Orada market yok mu ya? Var.
Ali gel bak, beraber gideceğiz. Beraber alacağız onu.
Ya at artık, at at, öleceğim ben, öleceğim.
Tamam ben oradan sargı bezi alacağım. İkimize de.
Market vardır orada ya.
Yok. Vallahi yok.
Var ya oyun.
Ali ben yine aldım, kullanıyorum.
Yine mi? Al. Her şeyi kullan. Aşağıda ev var.
Ali senin canın benden fazla, sen kaç. Ali oyun alanı daralıyor ki yine. Biz burada hayatta kalmaya çalışıyoruz dostlar.
Ne yapacağız biliyor musun? Orada
Ali yanıma gel. Arkadaşın takımı arkadaşını ve kendine hedef al diye şey aldım. Gel yanıma bir dur dur.
ya o ne?
Şey şunu kullanacağım ya.
Ya o öldüğümüzde galiba.
Hayır.
Boş boşuna ölme. Pardon. Sen buna da inanırsın artık. Kimse yok burada.
Of.
Göktürk. Yapabildiğimiz kadar hızlı gideceğiz.
Arabaya mı bineceğiz?
Yok, koşacağız.
Yok. Yetişemeyiz ki.
Gel gel, yetişeceğiz biz. Hızlı olursan yetişeceğiz.
Evet.
Gel, ileride market var.
Sen arabaya mı bindin?
Ma vardır. Evet. Hızlı olursak
Ali gel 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 bak şimdi vurdum Pika.
ben de buldum.
Ali benim yanıma gel.
Market var. Marketten git kit al. Marketten git kit al. Ya şurada market işareti var.
Nerede nerede?
O kadar mı? Görmüyorum.
Ali ben öleceğim ya. Sen bari kendini şey ya. Tam iki tane param var. Ali nasıl nerede?
Ya onu mu aldın cidden?
Ne?
Ya ay öldüm. Kafamıza tüküreyim, tamam mı? Hızlıca at.
Ali iki tane şey buldum.
Tamam at artık.
Birini al. Birini de ver. Ali birini versene.
Ya ölme.
Ben öldüm. Sen de öldün.
Hop. Bin araca.
Huh. Tamam yaşayacağız dostlar biz. Tamam bende benzin var, sende de var. Dostlar yaşayacağız biz.
Vallahi yaşarız Ali. Baksana gözüküyor ileride. Valla böyle yaşarsak bence P U B G.
Artık P U B G bize hediye vermesi gerek yani. Dünya rekoru kırdık.
Evet, elimizden geleni yaptık dostlar. Böyle de yani saatlerdir yaşıyoruz. Ali yetiştik. Ali! Yuh! Yuh!
Hadi be Pika.
Kurtardı lan bizi.
Ben.
Yes! Kurtardık.
Araç var bende.
Bu arada sen ölüyordun. Benim sayemde hayatta kaldın sen.
Sana da teşekkür ederim, bana da teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Lan yeter.
Oo arkadaşlar.
Var ya şimdi bir duvara çarpacağız var ya, ikimiz de Allah'ın yanında vurarız.
Oha ya, P U B G bir hediye verir bu saatten sonra bize.
P U B G artık bize kurt mu veriyorsun, aslan mı veriyorsun, U C diye mi veriyorsun onu bilmem.
Ali, oyun alanının dibindeyiz bak. Arkadaşlar şuradayız. İşaretlediğim yerdeyiz biz. Bak işaretlediğim ta yerden buraya geldik.
Göktürk şu an biz neredeydik biliyor musun?
Şu denizin şurasındaydık.
Şu an
Ali adam var değil mi?
adam var ya.
Emin misin? Bir de camdan sıkıyor. Ali sende silah var.
Tamam ben de bırak boş ver.
Bende yok silah.
Ya bismillah'la Bismillah'la geldik. Lan. Ölme. Beni kurtarma. He, ağaç, araca bin. Araca bin. Ara, hatta araca in.
Seni bir bırakayım. Sen bir kal olduğun yerde, ben seni kurtaracağım.
Adam geliyor ya.
Tamam. Bin araca.
Kaç.
Bin araca Ali sen bin. Ben bunu ezeceğim.
Yes.
<laughs> Yay. Ali bari ben silah alayım dur.
on para. on kit. El bombası. Şey on kit diye on sargı bezi.
Oh.
Arabasının, arabanın tekerini mi patlattı öküz?
Patlatmış öküz. Ali gel bin.
Patlatmasa şaşır. Gel motor var, motora binelim artık.
Harbiden. Zaten oyun alanının da içindeyiz.
Ya oha ya ne de.
Ali benim canım az şey versene ya. Bir tane.
Göktürk gel şu aracı.
Sargı bezi versene oğlum bana.
Göktürk ben beş tanesini ben kullan.
Ali bir tane sargı bezi versene.
Tam beş tane ben kullanayım, beş tane sen kullan.
Yes, burada sargı bezi var. Tam beş tane daha var bende.
Var mı? beş tane var mı sende?
Hı.
Ben canım neredeyse fullledim. Fullledim neredeyse.
Tamam sen fulle.
Ali biri geliyor değil mi?
Bizon. Yok.
Arap'la, araçla.
Yok Göktürk gelmez.
O ne sesi? Uçak değil mi?
Aha bakayım. Bakayım. Paris Morris.
Aynen uçak. Uh Ali ikimizin de canı neredeyse full. Ali biz kendimizi birbirlerimizi kurtardık. Sen iki kere öldün. Ben iki kere seni kurtardım.
Ben de elimi
Ben kahramanım bu ara. Kahraman yap. İnşallah P U B G bizi P U B G kahramanı yapar. Dur şöyle fotoğrafımızı da çekeyim. Hohoy. YouTube, YouTube yeni YouTube logomuz artık o.
şuraya gidelim. Şu kapıyı açsana. Kapıyı kapatma ama.
Açtım ben. Tamam tamam kapatma. Motorla mı gireceksin harbi?
<laughs> Belli olmaz. Evet. Bu adam deli diyebilirsiniz değil. Bana ne?
Biz burada hayati müdahaleyle hayatta kaldık.
Hayatım mutiyle.
Bir like atarsınız yani, değil mi dostlar yani?
Yani.
Yani on dokuz dakika.
Atmazsınız. Hangi şeylik bilemem.
Vallahi. Ali oyun alanının içine girmeliyiz.
Tam oyunun Aa.
Oyun alanının dışındayız.
Tam bin motora bin.
Oğlum ne olacak lan? Hayati müdahale, müdahalece. Ali bak tam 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 şuradaydık biz bu ara. Arkadaşlar bakın haritaya işaretlediğim yerdeydik biz zaten.
Şimdi diyeceksin ki niye zorlamadınız kendinizi? Niye o odaya gitmediniz, lootlamadınız? Bak. Yemin ederim. Kuzenim şey etmesini kü- küçük de olsa kötü kelimeleri söylememe izin vermiyor.
Göktürk. Benden büyük.
Onun için onun için şu an saçmaladınız mı?
Çünkü YouTube kanalım.
Oraya git ya motor motor.
Uh!
Göktürk parası
Ali ben paraşütü açtım mı? Ali. Ali. Ben düştüm. Ben düştüm, paraşütten <laughs> düştüm. Ali adam var değil mi burada?
var.
Tam ben canımı doldurayım da işini bitirek onun. Oğlum burada sekiz x dürbün vardır lan değil mi? Ali şu iyi silah mı? D B S.
Yok. Kötü derim, A V M ile sıktılar. Göktürk kaç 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 sen. Ben oynayayım mı seninkini?
Dur dur dur.
Sen, senin tableti ben oynayayım mı? Göktürk adamda A V M var.
Tam öldüremez.
Tam ver ben oynayayım.
Tam dur bu şuradan kaçayım.
Ver ver gerek yok.
Al sen bir kaç ya. Arkadaşlar falan filan de.
Motorun sesi geliyor. Kaçmayacağım.
Ali kaç daha iyi. Yoksa öleceksin.
Şu A V M'li adam bulayım, sıkayım.
Umarım ya kazanacağız ya.
Göktürk senin için araç getirdim buraya.
Tamam. Ben geliyorum. Geldim.
Göktürk efsane bir araç buldum.
Pika.
Ha, Pika. Ama inanılmaz desenli.
Yemin et.
Hoş geldin. Ah.
Ali bence git.
Gideyim deme.
Bence de git. O kadar güzel aracımız var.
Hoş gel. On bir de saldırmalıdır ha. Bot.
Hmm, botlar tabi saldırmazlar.
Araç.
Ali oyun alanından çıktın.
Siz burada kalacaksınız değil mi?
Video çekiyoruz video. Ay sen bu var bunları öldür. Ali.
Sen şey sallanması çok fazla. altı x üst seviye. Şu o bu
Ali bu saatten sonrasını ben oynayabilir miyim? Kaç kişi kalmış lan?
uzak bir şey, uzaktan vuruş yapacağım.
Altı kişi kalmış.
altı x çıktı. Ya kafada üç seviye şey var ya.
Hı, ölmeyiz. Abi şu mermim bir hal.
Dur dur. Şununla oynayacaktım da.
Şeysi mis gibi ozon kokuyor değil mi?
Hadi Ali.
Şu nerede ya?
Ali ver iki dakikalığına oynayayım ya.
Bir dakika dur. Şu mermiyi
Ali benim YouTube kanalım, benim tabletim var.
adam vurmam gerek.
Adam mı?
Evet adam. Adam olmasa ben niye adam vuracağım diyeyim.
altı x ile vursana. altı x tüfeğe takılıyor mu lan?
sekiz x takılır.
Bana şimdi o öldü. O öldü. Kafasını göremiyorum. Adamın kafasını görsen yeter bu. İyi gözüktü o. Arkadaşlar gözüktü.
Hadi arkadaşlar, bu vuruş sizin için.
Of, oyun alanının içindeyiz ve oyun alanı daralıyor. Düşün ki oyunun en gerisindeydik.
Uy, Ali, adam gidiyor, adam gidiyor adam.
E çalılar önümü.
Tamam tamam tamam. Bu saatten sonra şu tarafa doğru gitti adam. Ali arkanda.
Yuh.
Şaka.
Aha.
Ali oyun alanının dışındasın.
Verdi alan.
Durdu değil mi? Ali kaç bence daha iyi. Öldürdün mü lan? Adamda çimen kostümü var değil mi?
yüz seksen yedi metre.
Ali adamda çimen kostümü var değil mi?
Evet var.
Onu giy bence.
Götür onu giymeye gidersem adamlar da beni çimen yapacak.
Adam var mı lan onun yanında? Var mı?
Şuraya gideceğim. Amere bıraktırırlarsa şeyin al, yanına alırım belki.
Ali o ara orada adam var herhalde. Ali bence gitmesen daha iyi olur. Oraya sis bombası kim attı ya? Görünmemek için attı bence adam.
Ben bence bozuk atmak istediği için.
Ali iki kişi kalmış. Yok lan hiçbirini alma. Ali bak orada seni öldüren adamlar var.
Şu arkada. Bunları ben öldürmüşümdür artık.
Harbiden.
Net bir net alanı olur.
Hadi biri daha ölsün. İkisi de birbirlerini yesin öldürsün. Ali yat yere. Bak bak çarpmaya geliyor. Uy adamı bekledim.
Oha.
Oha.
O ne ki elindeki? Göremedim. Neyse bir şey olmaz.
Oğlum A K M ile vurdu bence o seni.
on bir versus iki. İkisi de güçlü. Benim elimden gelen. Wow, bunlar ikisiymiş. Ben o adamı nasıl göremedim? Alk bir alkışlayabilir miyiz?
Arkadaşlar bir like'ınızı beklerim ya.
Bir alkış alırım.
Harbiden. Ha bir de arkadaşlar yeni bir tane üç tane animasyonum var.
Alkışlayayım.
Onları da izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Alkışlayayım. Alkışla.
Alkışla alkışla. Kendinize iyi bakın. Bay bay.